Arkadaşlar merhaba. Şimdi bıçak ve tabancanın hızıyla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Elimizde oyuncak bir tabanca var. Şimdi birinci hamlede silah belde, vatandaş size e, silah çekecek. Tabii mermiyi ağzına sürecek. Ondan sonra ateş edecek. Bunun süresi. İkinci e, olayda ise e, mermi ağzına sürülmüş olarak tabanca olduğunu düşüneceğiz. Ve onu çekecek, ateş edecek, edecek onun süresi. Üçüncüsü de bıçak beldeyken e, bu belden çekilen bıçağın hedefe varıncaya kadar olan süresi. Yani hangi e, aracı kullanırken daha avantajlı olacağız? Hangi araç hangisine daha baskın? Bunu niçin yapıyoruz? Çünkü toplumumuzda silah çekme çok yaygın. E, silaha karşı bir şey geliştirmemiz lazım. Yani tabancaya karşı bir e, savunma konsepti geliştirmemiz lazım. Çünkü tabanca gerçekten insanları büyük oranda şımartıyor. E, burada bir e, e, kabadayılık veya bir işte merminin olduğu yerde hiçbir şey duramaz. E, bende mermi var, dolayısıyla benim karşımda hiçbir şekilde duramazsın tarzında bir e, baskınlık, bir e, dominantlık ve oradan yola çıkarak bir esir alma kültürü gelişmiş. E, tabanca kültürünü, yani tabancayı gelişigüzel çekme kültürüne alternatif bulmak zorundayız. Çünkü e, bunun e, topluma maliyeti çok fazla. Ha, bıçak e, uygun mudur? E, değildir. Bıçak da bir şiddet unsuru ama en azından bir ateşli silah olmaması hasebiyle e, bir doğrudan doğruya e, şiddet unsuru olarak görülmez. Çünkü bizim kullandığımız bıçaklar mutfak bıçağı çoğunlukla. Mutfak bıçağın çoğunlukla değil, hepsini mutfak bıçağından kullanıyoruz. Özel atış bıçakları kullanmıyoruz. Mutfak bıçağını mutfakta ekmek kesmek için ya da sebze doğramak için kullanıyoruz. Ama tabancanın bir tek işlevi var. Tabancanın bir tek işlevi adam öldürmektir veya herhangi birini yaralamaktır. Ee, ama bıçak öyle değildir. Aynı zamanda bir barış aracıdır. Dolayısıyla bir barış aracıyla bir adam öldürme aracı olarak kullanılan tabancayı etkisiz hale getirebilirsek barışa katkıda bulunmuşuz diye düşünüyoruz. Evet. Şimdi silah belde ve mermiyi ağzında, ağzına süreceğiz ve ona göre ateş ettiğimizi düşüneceğiz. Evet. Bam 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 bam. Evet, bu. Şimdi ikincisi, E, merminin ağzında olduğunu düşüneceğiz. Merminin ağzında olduğunu düşünüp ateş edeceğiz. Evet. Bam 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 bam. Evet. Bu da ikinci süremiz. Üçüncüsü de bıçak elimizde çekiyoruz ve atıyoruz. Evet. Bu da üçüncüsü. Artık bıçakla bir savunma konsepti oluşturabilirsek aslında ateşli silahları yavaş yavaş azaltmış olacağız. Umarım bu noktada da bir katkımız olur. Bilmiyorum. Ee, bizim Anadolu Yumruğu mücadele sanatının bir amacı da ateşli silahları e, toplumsal şiddet aracı olmaktan çıkarmak. Yani benim Anadolu Yumruğu mücadele sanatını geliştirirken hedeflediğim en önemli e, amaçlardan biri, en önemli ideallerden bir tanesi ateşli silahlarla bu toplumda meydana getirilen şiddeti azaltmak. Artık e, karar sizin. Anadolu yumruğuyla biz ateşli silahların meydana getirdiği şiddet faturasını azaltabilecek miyiz, yok edebilecek miyiz? Bunu zaman gösterecek. Saygılar.